Arnavutluk Tiran'dayız arkadaşlar. Başkentteyiz. Burası İskender Bey Meydanı. Burada bir arkadaş müzik yapıyor ve fındıklarını söylüyor.
Çıkaran kaderim püskülü belam. Yakalarsam seni bir fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran kaderim püskülü belam. Yakalarsam.
Muah. Bravo!
Teşekkürler.
Evet, gördüğünüz gibi İskender Bey Meydanı'ndayız. Bir arkadaşımız, sokak sanatçısı, sokak müzisyeni arkadaşımız Tarkan'dan seslendirdi. Burası da Ethem Bey Camii. Burada da İskender Bey heykeli. Burada cami. Hemen şu heykelin arka tarafında da kilise var. Buraya Türkiye'den vizesiz gelebilirsiniz. İmkanınız olursa gelin, görün, gezin derim arkadaşlar. Teşekkürler.